Selam arkadaşlar. Gezdim Bir Gün YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda birlikte İtalya Milano'yu gezeceğiz. Evet arkadaşlar, geldik dışarıya. İçi böyle, dışı böyle. İçi sizi yakar, dışı beni yakar hesabı. Havuz. Burası kalenin dışı. Çekme dedi ama ben çekeceğim. Tamam. Merci beaucoup. Girişteki asma balkon. Ve buradaki arkeolojik heykeller. Çok güzel değil mi arkadaşlar? Bakın arkadaşlar. Gece burası daha iyi görünüyor ya. Yani ışıklandırmadan dolayı biraz küçük ışıklandırmalar var. Daha etkileyici oluyor sanırım burası ama yani burası nihayetinde güzel yani. Şimdi görüyorsunuz değil mi? Al buradan ekran fotoğrafı al. Telefonuna ekran resmi yap. <laughs> Şimdi burayı böyle geziyoruz, tamam mı? Arkadaşlar buranın işlemeleri şuralardan böyle akşam böyle ışıklar geçiyor. Buranın gece çekimini arkadaşlar e, story olarak Instagram hesabım gezdim bir günde ve YouTube hesabımda burada shorts videoları olarak ekleyeceğim. Sizler de buraları izleyebilirsiniz. Kanalıma abone olursanız buraları görebilirsiniz. Şöyle bir bakarsınız. Acaba akşam burası nasıl oluyormuş? Cengiz kardeşimiz burayı çekti. İyi mi acaba? Bakarsınız, beğenirseniz bir uçağa atlar gelirsiniz. Yani çok zor değil. Tabii önce Schengen alacaksınız. Yengen izni varsa. Önce yengen izni, sonra Schengen izni, sonra bilet. Hepsi birbirinden dert arkadaşlar. Biliyorum, Schengen izni ayrı dert. Varsa yengen izni ayrı dert. Ya da beraber gelirseniz öyle bir derdiniz olmaz. Ama sonuç olarak hepsi bir maliyet, bir teferruat.
Ve kalenin etrafı. Bakın adamlar her yere işleme yapıyor ya. Oğlum bu kadar çok şeyi neden yapmış ya? Bu kadar çok şeyi neden yaparsınız ya, değil mi? Her baktığın yerde bir ayrıntı. Her baktığın yerde bir dekor. Her baktığın yerde bir güzellik. Enteresan yani ya. Evet, şöyle geziyorsunuz. Çepeçevre bütün işlemlerine bakıp tarihi burada görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdilik Cengiz kardeşinizi de görüyorsunuz. Cengiz kardeşiniz. Bu kardeşiniz sizin yerinize şimdilik gezdi. Buranın havasını soludu. Buranın suyunu içti. Yemeğini yedi. Ee, şimdi sıra sizde. Önce videomu beğenin. Sonra bir kanalıma abone olun. Bakıyorum yani kanalı ziyaret eden edene ama abone olmuyorlar. Olun be arkadaş yani ne var? Şuraları gösteriyorum bakın. Az önce ön tarafta kaleye girmeden önce size filmlerdeki bir olaydan bahsettim. Hani böyle kapılar olur dedim. Böyle açılır diye dedim hani filmlerde, çizgi filmlerde. Orası burası galiba arkadaşlar. Orayı buldum bakın. Burada böyle zincirli bir yapı var. Ve yanlarda yapay bir <laughs> göl var, dere var. Kalenin o kısmı bu kısmı sanırım. Ben böyle düşünüyorum şu anda. Siz nasıl düşünürsünüz? Bu benim hayal gücüm. Bakın zincirli yapı. Şu an o kapı yok. Belki de burası böyle kalkıyor, kapanıyor. Kaleye bir saldırı olduğu zaman. Ve böyle bir yapı var belki de eskiden, bilemezsiniz ki yani. Bu dış tarafı yapay göl kısmı. Ve ziyaretçiler ve buralar. İnanılmaz, inanılmaz, inanılmaz. Al bir tablo daha. Bir çocuk olmuş. Fakat hepsinin yüzünde bir mutsuzluk ifadesi. Yani benim yeğenim oldu, davuluna çaldık. <laughs> Yani sizin derdiniz ne yani? Neden bu mutsuzluk? Taht kavgası. Şan, şöhret mi? Nedir bu mutsuzluğun sebebi yüzünüzdeki? Ey sarayın, hanın sultanları sahipleri. <laughs> And this. Gerçekten çok güzel. Akşam böyle ışık ışık oluyor böyle küçük ışık dedim de çok değil böyle mavi, küçük beyaz ışıklar oluyor böyle burada arkadaşlar. Gerçekten gerçekten çok güzel yani burası akşam. Paylaşacağım bak, Instagram'dan da paylaşacağım, YouTube'dan da paylaşacağım. Bakın ya abi gerçekten çok güzel ya. Ben hayran kaldım. Bu kadar beklemiyordum. Bu kadar bu kadar büyük olmasını da beklemiyordum arkadaşlar ben buranın. Gerçekten.
Meğersem bayağı büyük. Burası için ayrı bir video da yapılır. Burası için ayrı bir bölüm de çekilir. Yani her şey yapılır yani. Burayı ayrıyetten zaman ayırabilirsiniz geldiğiniz zaman. De ki burayı gezeyim, pişman olmazsınız. Gerçekten inanılmaz. Çok etkileyici arkadaşlar bak. Az önce buranın içindeydik. İçeride bazı o dönemlerde kullanılan avizeler, mutfak ekipmanları, biblolar, bir enstrümanlar vardı arkadaşlar. Bir gitarlar var. Böyle utlar var, kanunlar var. Üflemeli çalgılardan içeride klarnetler var, sazlar var. Böyle acayip ya, piyanolar falan var, böyle kemanlar var. Violon, cellolar var. Bir de gitarla kemençe arasında bir şey var böyle gitar, sapı böyle ya gitar. Bir de buradan bir şey çıkartmışlar. Buradan da üç tane tel geliyor. Hem gitar hem böyle bir kanun tarzı bir şey, böyle, böyle enteresan. Altı tel oradan çiftli telli gitarlar falan var böyle. İnanılmaz egzantrik enstrümanlar da varmış o döneme ait. Türklerin kullandığı klarnetler falan vardı böyle yani gerçekten. Hepsi apayrı bir güzellik. Şimdi buradan baktığınız zaman buraya ekran resmi alıyorsunuz abi. Tamam mı? <laughs> Şuraya ekran resmi alıp herhangi bir yerde durdurup bu güzelliğin tadını çıkartıyorsunuz. Şu ağacın dibinde şöyle bir dinlenebilirsiniz. Şuradan şöyle bakabilirsiniz. Bir ablamız opera mı söylüyor? Ne yapıyor anlamadım. Burası İtalya. Her köşesi sanat. Şurada bahçeler var. Şurada banklar var. Şurada bahçeler var. Şu kafeterya muhtemelen akşam üzeri açılır. Şuraya bakın. Gerçekten çok güzel ya. Benim çok hoşuma gitti arkadaşlar. Ben çok sevdim burayı. Gece var ya burayı yavaş yavaş turladım ben burayı böyle gece. O kadar çok yoruldum, o kadar çok yoruldum ki. Şurayı bir saat turladım belki. Bir saat boyunca burayı turladım. Bakın insanlar ne güzel işte. Oturuyorlar çay içeyim ben. Ailecek. Kale etrafında. Mükemmel.
Evet, buraları gezin. Kendinize anı edinin. Parayı biriktirmeyi bence dert etmeyin arkadaşlar. İstediğiniz şeyleri yapın. Gezmek istediğiniz şeyleri gezin. En güzeli bu. Diğer türlü Allah gecinden versin. Ömür bitince ne yapacağım? Yani çok geçmeden istediğiniz şeyleri yapın. Kalp kırmayın, sevin. Şimdi ön tarafına gideceğiz ve şimdi bir pizza deneyeceğiz arkadaşlar. Biraz acıktım. Bir pizza, bir de dondurma yemeyi planlıyorum. Milano'da. Bir pizza yiyeceğim. Bir dondurma. Akşam dokuz çeyrekte otobüsüm var. Fransa Colmar'a dönmek için. Milano anımız bu kadar arkadaşlar. Şimdi biraz daha gezeceğiz. Az biraz daha kaldı. Sabredin. Güzel bir pizzacı. Dün marketteydim. Su alıyordum. Şu ileride Carrefour market var. İki tane genç gördüm. on sekiz yaşlarında bir çift genç, bir erkek, bir kız. Sordum onlara. Az buçuk İngilizcemizle konuştuk. Dedim siz nerelisiniz? İtalyan mısınız, turist misiniz dedim. Dedi ben İtalyanım, buralıyım dedi kız. Erkek dedi evet biz İtalyanız. O zaman dedim size sorayım. Burada dedim en iyi pizzayı nerede yerim? Bana dedi ki de zero, da zero. Okey dedim. Lokasyon vereyim dedi. Aç telefonunu yazayım dedi lokasyon. Süper fikir dedim. Açtım. Birkaç tane şubesi var. Bugün saat on ikide açıldı. Sabah bakacaktım oraya da. Saat on ikide açıldı. Şimdi gidip Zero'ya pizza yiyelim. Let's go. Kale etrafındaki videomuz burada bitiyor arkadaşlar. Geri kalan şimdi ön tarafı zaten. Ön tarafları her yeri gezdik. Burası da arka tarafa gidin. Şöyle geldiğiniz zaman şuradan çıkıyorsunuz. Sola döndüğümüz zaman ise kalenin ön tarafına, katedralin olduğu bölüme gidiyorsunuz. Şuradan katedralin ön tarafına gidiyorsunuz ve katedralin ön tarafından da birkaç yüz metre sonra da Zero Pizzeria'ya, Restoranta Pizzeria'ya denk geliyorsunuz. Pizzacıda, pizzacıda görüşmek üzere.